Bir insanın karşısına ne kadar büyük bir zorluk ve sıkıntı çıkarsa çıksın, bu durum kesinlikle geçicidir. Örneğin bir kişi yapmadığı bir şeyle suçlanıp haksızlığa uğrayabilir. Ama gerçeğin ortaya çıkacağı bir zaman mutlaka gelecektir. Haksızlığa uğrayan kişinin mağduriyeti dünyada son bulmasa bile hesap günü onu haksızlığa uğratan kişiler mutlaka yaptıklarının karşılığını göreceklerdir. Aynı şekilde haksızlığa uğrayan kişi de bu duruma sabrettiği için hesap günü güzel bir karşılık umabilecektir. Allah Kur'an'da Müslümanlar için her zorluğun yanında bir de kolaylık yaratılacağını haber vermiştir. Demek ki gerçekten zorlukla beraber kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber kolaylık vardır. İman eden insan Allah'ın sonsuz adaletine güvenir, zorluğun ardından gelecek kolaylığı bekler ve içinde bulunduğu durumdan dolayı ümitsizliğe kapılmaz. Yaşadığı zorlukların gerek dünyada, gerekse ahirette karşısına bir güzellik olarak çıkacağını unutmaz. Olayların nasıl gelişeceği konusunda da herhangi bir müdahale, engelleme ya da durdurma imkanı olmadığının bilincindedir. Karşılaştığı zorluklar, müminin kendisini eğitmesine, imani konularda derinleşmesine, ahlakını güzelleştirmesine ve cennetteki derecesini arttırmasına birer vesiledir. Şunu da unutmamak gerekir. Bu yalnızca Allah'a samimi olarak iman eden ve kadere teslim olanların yaşayabilecekleri bir ruh halidir. Dinden uzak yaşayan insanlarsa, karşılaştıkları olaylarda kadere olan teslimiyetsizlikleri sebebiyle ümitsizliğe, korkuya, heyecana kapılır ve bir türlü çıkış yolu bulamayacaklarını düşünürler. Ahirete yönelik bir ümitleri ve beklentileri de olmadığı için her zaman huzursuz ve sıkıntılı bir ruh hali içinde yaşarlar.
Bu insanların durumu bir ayette şöyle haber verilmiştir. Allah kimi hidayete erdirmek isterse onun göğsünü İslam'a açar. Kimi saptırmak isterse onun göğsünü sanki göğe yükseliyormuş gibi dar ve sıkıntılı kılar. Allah iman etmeyenlerin üstüne işte böyle pislik çökertir. Ayette söz edilen bu sıkıntılı hal, söz konusu insanların Allah'ın yarattığı kadere teslim olmamalarından kaynaklanan kendi kendilerine yarattıkları bir zulümdür. Sonsuz akıl ve kudret sahibi olan Allah'ın insanın kaderini yönlendiriyor olması, her şeyin hakimi olması, iman eden bir insan için çok büyük bir nimettir. Ancak imanı zayıf olan veya iman etmeyen insanlar bu nimetin kıymetini bilmezler. Bu yüzden kadere teslimiyet gösteremez ve yaşamları boyunca her an sıkıntılara maruz kalırlar. Aslında bu durum, tevekkülsüzlüğün manevi bir cezası olarak dünyada verilen karşılıklardandır. Bir ayette şöyle bildirilir. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Şu an tüm insanlar hızla ölüm anlarına doğru yaklaşıyorlar. Bugün en genç insan içinde, en yaşlı insan içinde ölüm aynı uzaklıkta. Çünkü kimin, ne zaman ve nasıl öleceği belli değil. Yatağında ölümü bekleyen yaşlı bir insan için ölüm ne kadar yakınsa, yolda yürümekte olan bir genç için de aynı yakınlıkta. Belki de o genç birkaç dakika sonra karşıdan karşıya geçerken bir kaza geçirecek ve bu dünyada yaşadığı hayatı son bulacak. Kısacası her insan ölüme çok yakındır.
Ölümün yakınlığı insana dünyanın önemsizliğini gösterir. İnsan, dünyada kendisine verilen kısa süre içinde ahirete yönelik en fazla kazancı sağlamakla yükümlüdür. Büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi'nin de söylediği gibi, dünya, iman eden insanlar için seyyar bir ticarethane ve kısa bir müddet için yol üstünde kurulmuş bir pazardır. Yani bir insan burada çok karlı bir ticaret yapabilir ve ahirette sonsuza kadar bu dünyada kazandığı ecirlerin karşılığını yaşayabilir. Sağduyu sahibi bir insana düşen, vicdanının sesini dinleyip Allah'ın kendisini bir denemeden geçirdiğini hiç unutmamaktır. Allah dünya hayatında insanlara rehber olarak Kur'an-ı Kerim'i, örnek olarak da elçileri ve salih müminleri göndermiştir. Samimi kalple Allah'a yönelen bir insan, karşısına ne tür bir zorluk çıkarsa çıksın, mutlaka bir kolaylıkla karşılaşacak ve kurtuluşa erecektir. Yani bu imtihan dünyasının en büyük sırlarından biri, iman edenler için mutlak bir kazançla noktalanmasıdır. Bundan sonra iman eden bir insanın yapması gereken tek şey, kaderinin izleyicisi olmak ve ayetlerde bildirilen üstün ahlakı kendine örnek almaktır. Her ne olursa olsun Allah'a sadakat gösteren, sabır ve kararlılıkla ahirete yönelen kişilerin durumu Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. Nice peygamberle birlikte birçok Rabbani savaşa girdiler de Allah yolunda kendilerine isabet edenden dolayı ne gevşeklik gösterdiler ne boyun eğdiler. Allah sabredenleri sever. Onların söyledikleri, Rabbimiz, günahlarımızı ve işimizdeki aşırılıklarımızı bağışla. Ayaklarımızı sağlamlaştır ve bize kafirler topluluğuna karşı yardım et demelerinden başka bir şey değildi. Böylece Allah, dünya ve ahiret sevabının güzelliğini onlara verdi. Allah, iyilikte bulunanları sever.